Tek bir laf daha edeyim deme sakın. Bir süredir senin bütün dediklerini dinliyordum. Ona aşağılayıcı suçlamalarda bulunmaya utanmıyor musun sen?
Neden bana bağırıyorsun? Onun yaptıklarını biliyor musun sen? Kızımızın evliliği onun yüzünden tehlikede.
Sweetie'nin saygınlığı var da Madhu'nun yok mu, öyle mi? Kendinden utan. Açık açık yalan suçlamalarda bulunuyorsun. Madhu bizim kızımız sayılır.
Madhu yüzünden evsiz kaldık Bittu.
Madhu yüzünden değil, senin yüzünden evsiz kaldık biz.
Öyle mi? Şimdi bana mı kızıyorsun? Nasıl oldu da bu kadar konuşuyorsun ha? Bugüne kadar tek kelime etmiyordun sen.
Yeter! Bugüne kadar sessiz kalmam hataydı. O tokadı aslında sana çok daha önce atmalıydım.
Öyle mi? Şimdi yabancılar için sevdiklerine bağırıp çağıracaksın ha?
Amca, yenge lütfen sakin olun biraz. Bakın, insanlar seyrediyor. Ne düşünürler sonra?
Gözlerini aç da gör işte. Bu kadar aşağılanmaya rağmen bu kız, bu kız bu aileyi ve senin saygınlığını düşünüyor, görüyor musun? Madhu'yla senin arandaki fark bu işte.
Senin Madhun kusursuz zaten. O zaman onunla kalabilirsin. Evet, onunla kal sen. Ben çocuklarımla yaşayacağım.
Git, istediğin yere git.
Sweetie, eşyalarını al hadi. Sen de eşyalarını topla çabuk. Onunla yaşamak istemiyoruz biz.
Sen...
Hayır anne. İkinizle de bir yere gitmiyorum ben.
Sen ne diyorsun?
Aklını mı kaçırdın sen? Onlarla nerede yaşayacaksın? Sokakta mı kalacaksın yoksa?
Her yerde yaşarım. Ama babamı ve Madhu'yu asla bırakmam.
Demek öyle. Vah vah. Gördün mü? Ailemi yıktığın için artık mutlusundur.
Yenge beni dinle.
Sus! Hiçbir şey duymak istemiyorum. Hadi Sweetie, bavulunu al sen. Onunla yaşamak istemiyoruz biz.
Anne, benim bavulumu.
Al o zaman. Hadi bakalım. Tiyatro bitti. Evlerinize gidin.
Amca, lütfen affet beni. Her şey benim yüzümden oldu.
Hayır Madhu. Aslında benim özür dilemem gerek. Lilevati'nin seni bu kadar sıkıştırdığını gerçekten bilmiyordum. Yoksa bugün olanlar daha önce olurdu. Daha önce yaşanırdı.
Bak Madhu. Bugün olanları unut. Allah'a güven. Her şey iyi olacak.
Nasıl iyi olacak? Nereye gideceğimi hiç, hiç bilmiyorum ki. Kalacak bir yerim bile yok benim.
Madhu Devkinandan.
Evet, o benim.
Yeni evinizin evrakı burada. Lütfen imzalayın.
Ne? Evim mi?
Sizin adınıza alındı.
Ama kim aldı?
Adına çalıştığınız kişi. Burayı imzalayın lütfen.
Üzgünüm ama ben bunu imzalayamam. Yani bir e, bir hata olmalı değil mi?
Madhu, sanırım bunları patronun ayarlamış.
Evet efendim.
Bayan Kamli, hemen kağıtları imzala, adamın çok zamanı yok.
Efendim, siz mi?
Çok fazla duygusallaşma. Kağıtları hemen imzala. Evin kirasını ve depozitosunu verdim. Biliyorum. Akrabalarınla birlikte yaşıyorsun. Bu eve yerleştikten sonra onlarla kalmak ya da göndermek senin kendi kararın. Çünkü evin belgeleri senin adına olacak. Tapusu sende.
Bunları benim için mi yaptınız efendim?
Bütün bunları yaptım ki işine odaklanabilesin. Bayan Kamli, yarın görüşürüz. Bu arada umarım artık geç kalmazsın.
Kim?
Patronum bize kalacak bir yer ayarlamış amca.
Hanımefendi, imzalayın.
Ama Madhu, biz nasıl?
Patronum çok iyi bir insan. Orada bütün ailemle yaşayabileceğimi söyledi bana. Ve eğer reddetseydim kendini çok kötü hissedebilirdi.
Efendim, evinizin anahtarı. Adres de burada.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Madhu, biz seninle nasıl geliriz?
Ben bu şehre geldiğimde bana siz kucak açtınız. Ben de sizin evinizde kaldım değil mi? Bugün evim varsa o zaman siz de gelebilirsiniz. Benimle orada yaşayabilirsiniz.
Evet baba, Madhu haklı. Bu arada Madhu'yla kalmaya karar vermiştik. Bu yüzden ister senin evin olsun, ister Madhu'nun, hepsi aynı.
Evet amca. Lütfen evet de.
Madhu, sen çantanı al. Ben taksiyi getireyim.
Hadi.
Anlaşılan ev bu. Evet. Burası. Yeni evimiz burası.
Evet. Yeni evimiz burası. Hadi bakalım. Ne oldu? Neden ellerin titriyor?
Bilmiyorum. Ben çok tuhaf hissediyorum.
Ne oldu? Yoksa hala tuhaf mı hissediyorsun?
Bilmiyorum Sani. Sanki ben burayı önceden tanıyor gibiyim. Ben burayı biliyor gibiyim. Bay Abay'ın evine ilk gittiğimde yine aynı şeyleri hissetmiştim. Sanki buraya aidim gibi. Bu çok tuhaf bir his.
Ha, anladım. Bay Abay bu evi sana verdi. Bu yüzden aynı duyguyu hissediyorsun değil mi? Ben kalan bavulları alayım. Sonra her şeyi düzenleriz. Tamam mı?
İnsanın iki şeyden kaçamayacağı çok doğru. Biri kendi gölgesinden, diğeri ise geçmişinden. Burası Madhu'nun hayatına başladığı yer ve evi. Ne yazık ki gerçekten insan istese de kaçamıyor.
Kaderin planı ne acaba? Ve bizi ne bekliyor acaba?
Arkey'e geri dön.
Yeni bir hayata başlamamı istedin biliyorsun ama sen yeni bir hayata başladın. Aramızdaki anlaşma bu şekilde.
Bir şartım var ama.
Söyle.
Beni asla unutma, olur mu? Amca? Ne oldu? Niye gözlerin yaşlandı? Lütfen gözüme bir şey kaçtı deme. Çünkü ben görebiliyorum bunu.
Hayır Madhu. Benim yaptığım senin hayatını anlamaya çalışmak. Bazen hayat karşına öyle bir şey çıkarıyor ki hiçbir şey, hiç, hiçbir şey anlayamıyorsun. Neyse, boş ver. Ben bir bakayım, bakalım dışarıda bavul kalmış mı? Döneceğim.
Madhu, çantan. Madhu! Tuhafsın. Beni hizmetçin yaptın. Nedense beni hiç dinlemiyorsun.
Sani, amcamla yengem arasında geçen tartışma. Amcam bu yüzden çok çok üzgün. Her şey benim yüzümden oldu. Bay Abay ile çalıştığımı söyleseydim bunlar olmayacaktı, değil mi? Keşke bunlar yaşanmasaydı.
Ama Madhu biliyorsun. Babamın önünde Abay Kapur'dan bahsettiğinde bile tepkisi çok sert oluyor.
E, ne yapayım ben peki?
Birkaç gün gerçekleri söyleme, tamam mı? Bundan hiç bahsetmeyelim. Doğru zaman geldiğinde ne yapacağımıza bakarız. Anlaştık mı?
Keşke sana bu evin, annenin, Madhubala'nın hikayesinin başladığı yer olduğunu söyleyebilseydim. Onun aşkının ve patronun tutkusunun hikayesinin. Seni bu geçmişten uzak tutuyordum ama geçmişin kısmetin olarak karşına çıktı. Tek bir şey söyleyeceğim. Bittu her zaman yengesi Madhu'nun yanındaydı. Ben de hepsinin yanında olacağım.
Bittu amca. Gaz ve tabak çanak henüz gelmedi. Yemek pişiremedim o yüzden. Lütfen güzel olmadıysa aldırma.
Neden her şeyi bu kadar sorun ediyorsun ki? Merak etme. Nakliyeciyle konuştum. Her şeyi akşama getirecek.
Evet. Ayrıca burada kahvaltı için çok az yiyecek var. Sani biliyor musun, Mathura'da sabahın erken saatlerinde bile bir sürü tatlı ve atıştırmalık bulabiliyorsun. Ay çok güzel. Ağzım sulandı. Canım çok çekti.
Yeter. Unut bunları. Hadi artık kahvaltını et.
Bittu amca. Dida ne dedi biliyor musun? Geçmiş, geçmiştir. Artık onu geri getiremeyiz. Geçmişi unut, geleceğe odaklan. Tamam mı? İşte böyle. Bittu amca, sen beni dinliyor musun?
Ben yemek yerken konuşmayı sevmem.
Şey, yiyecek almaya gittiğimde annemle Sweetie'yi gördüm.
Yorgun olmalılar.
Tam olarak öyle. Sanki bütün gece dışarıda dolaşmış gibiydiler.
Onlara ben bir yere gidin ya da yalnız kalın demedim. Gitmek istediler ve gittiler. Bu kadar. İşte o.
Amca, biri kızgınlıkla bir laf ederse bu son sözü olmamalı. Lütfen git ve onu buraya getir.
Mümkün değil.
Dinle. Yeni bir gün, yeni bir ev. Yeni bir başlangıç yapmayalım mı yani?
Nasıl yeni bir başlangıç Madhu? Ben hiçbir şeyi bitirmedim. Nereden başlayacağım? Bizimle kalmak istemedi. Ayrı kalmak istedi. Ne yapayım ben? Ayrı yaşamak istedi. Hepsi o.
Gitmek istedi ama onu durdurabilirdin. Denedin mi peki? Deneyebilirdin değil mi? Hadi git getir onu hadi.
Hayır, olmaz.
Amca, bu hiç iyi olmadı. O orada aç. Sense ikinci tabağı alıyorsun. Kendinden utan. Bittu amca lütfen git ve getir onu.
Olmaz. Hayır.
Gitmelisin. Evet, evet, evet.
Hayır. Hayır. Sen tıpkı onun gibi. Yani sen e, tıpkı baban gibi davranıyorsun. Bütün hayatım boyunca onu dinlemek zorunda kaldım. Seni dinlemeyeceğim.
Ama amca lütfen dinle beni.
Babamın kahvaltı etmesini neden istemedim Madhu?
Sani şaka yapıyordum. Başka yemek vermezsen beni dinler diye düşündüm. Ama Bittu amca gitti. Ne yapacağım ben şimdi?
Bana bir akıl ver Sunny.
Hey! Sen! Beni hatırlamadın mı? Madhubala'yı görmeye gelirdin.
Şey, ben...
Baksana bana, yaşlı olan benim. Sen hafızanı nasıl kaybettin böyle? Buraya süperstar Arkey ile geliyordun değil mi? Tamam, söyle bana. Evinizde yaşayan bir kız var. Madhubala'nın kızı o değil mi? Onu görür görmez tanıdım. O Madhubala'nın kızı değil mi?
Hayır, hiç de bile.
Yenge?
Hayır. O Madhubala'nın kızı değil ki. Sadece ailemizin başka şehirdeki uzaktan bir akrabası oluyor o kadar.
Ama ona benziyor.
Sen de kadın şeytana benziyorsun. Bu demek değil ki bir filmin başrolündeki kötü kadın rolündesin. İşte benim kızım çok güzeldir. Herkes bana bu soruyu sık sık soruyor.
Dinle, kızmana gerek yok. Öylesine geçiyordum. Benzediğini düşündüm. Tanışırım belki dedim. Ayrıca burada yaşayanlar çoktan gitti. Müteahhit başka yerden ev verdi onlara. Bir tek ben kaldım. Tamam, gidiyorum. Bir şeye ihtiyacınız olursa söyleyin.
Bana neden öyle bakıyorsun sen? O yaşlı kadına yalan söylemek zorunda kaldım. Madhu'nun gerçekte kim olduğunu kimsenin bilmesini istemiyorum. Ayrıca onun dışındaki eski komşuların burada olmaması da çok iyi bence.
Hadi. Dinle canım. Sadece dinle. Dinle. Lütfen affet. Bana bak lütfen. Özür diliyorum. Eğer istersen dizlerimin üzerine çöküp özür dilerim.
Amca, onu mazur gör. Hadi affet ne olur.
Bana bak. Kulaklarımı tutuyorum. Affedersin.
Benden değil, Madhu'dan özür diler misin?
Ama amca.
Madhu.
Hayır yenge. Ne yapıyorsun?
Bırak yapayım. Bırak da günahlarımdan tövbe edeyim. Sweetie, Sweetie, gel, gel de özür dile.
Üzgünüm Madhu.
Sweetie, kimsenin özür dilemesine gerek yok. Bu ev hepimizin evi. Anladınız mı? Tamam, şimdi her şeyi unutalım. Siz dinlenin. İşe geç kaldığım için gitmem gerek. Hoşça kal.